Biri ve üçüncü gün arasında soğuk algınlığı ve gribe benzeyen belirtiler olabilir. Aynı günlerde hafif ateş ve boğaz ağrısı görülebilir. Yine aynı günlerde bağışıklık zayıfsa mide bulantısı ve ishal görülebilir. Dördüncü günde boğaz ağrısı şiddetlenir, ses boğuklaşır. Yine aynı gün yeme ve içmede zorluk yaşanabilir. Hafif baş ağrısı ile birlikte ishal başlar. Beşinci gün boğaz ağrısı çok şiddetlenir. Aynı gün yeme ve içme oldukça ağrılı bir hale gelir. Vücudu ve uzuvları hareket ettirmek sancılı olur. Eklem ağrıları görülür. Altıncı günde kuru öksürük başlar, konuşurken yutkunurken boğaz ağrısı şiddetlenir. Ve yine aynı gün şiddetli bitkinlik başlar. Mide bulantısı artar. Zaman zaman nefes almada zorluk yaşanır. Altıncı gün ishal ve kusma şiddetlenir. Yedinci gün ateş otuz sekiz dereceye yükselir. Aynı gün öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Vücut ve baş ağrılarıyla birlikte kusma çok şiddetli bir hale gelir. Sekizinci günde soluk alıp vermek çok güç bir hale gelir. Göğüs bölgesi çok ağır olarak hissedilir. Öksürükle birlikte baş ve eklem ağrıları son derece artar. Yine aynı gün vücut sıcaklığı otuz sekiz derecenin üzerine çıkar. Tüm belirtiler şiddetle artar. Dokuzuncu günde yüz veya dudaklarda mavileşme görülür. Aynı gün öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Dokuzuncu gün vücut ve baş ağrılarıyla birlikte kusma çok şiddetli bir hale gelir. Kendinizi dikkatle takip edin. Bu belirtilere sahipseniz hemen tıbbi yardım alın.